Attack the mark.
Al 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 al.
Gelen
Vallahi
ben
Kapatmak
ben şey aldım abi.
Oh be. Abi ben de şu yandaki ikizlere gittim.
Tamam Tokiler de bende. Tokiler bende.
Ben de ambarda.
Oy!
Direkt M4 buldun kesin.
Bu nasıl bir yağmur? Ferdi abi bir şey değil mi sana?
Ha ya.
Abi sanki bardaktan aşağıya su döküyorlar. O derece bir yağmur var.
Abi sen daha yağmur görmemişsin.
İnşallah abi inşallah.
Azad abi sen daha yağmur görmemişsin.
Ya yok bunca burada kar 98 var.
I got supplies.
Bunca
Ben sıkmadım.
o
I need a scope.
Billy şov yaptı abi.
Oğlum bende
Marked a location.
pompalıdan başka bir şey yok ha. Aa, Uzi buldum, tamam.
Bende Uzi Thompson var. Bekle abi.
Abi bot gibi şey yapabilir.
Yani
Azad abi yan Toki'ye geldim ben.
aynen abi bot taklidi de yapabilir.
Bot taklidi de yapabilir. Abi yakın oynamanda fayda olabilir.
Ha? Görüyorum görüyorum yağmuru.
Şey diyorum.
O kapı kapalı ondan sıcaktır ha.
Açayım kapıyı.
I got supplies.
Sen bu nasıl değil?
Abi bir tane bana çocuk bot diyordu, tamam mı? Şey yaptı.
Hı hı.
Dedi ki gel vs kendisi de daha ben çağırmadım bile. Seviyesini inmedim. Gel vs dedi, 20'ye 12 yendim.
Bir ara Ferdi abinin hesabındaydım. Malik tamam mı?
Evet.
Bazen Ferdi abinin hesabında sen istek atıyorsun ya benim.
Evet.
Bazen ben oluyorum. Baktım biri yazmış diyor M24 teke tek diyor kazanana klan liderliğini veriyorum.
Awesome. Awesome.
<laughs> Yendin kesin.
Girdim çocuğa 9 fark attım, çocuk arkadaşlıktan sildi beni.
Klanı kaç seviyeydi? Klanı kaç seviyeydi?
Bir seviyede zaten verseydi de almazdım o klanı.
Hı.
<laughs> Vallahi abi bir seviyeli klanı ben ne yapayım?
Bir seviyeli klanı açsam.
Efendim abi?
Abi sizin Lord klanına katılsam alır mısınız?
Abi sen Şey abi aslında kendini geliştirsen çok iyi oynarsın sen.
Oynuyor da zaten.
Oynuyor. Ferdi abiyle biz ilk defa vs attık.
Hı.
İlk defa. Efendim abi? VS'miz mi abi?
I'm out. Need ammo.
Bilmiyorum <laughs> abi. Ben de ona şaşırdım.
Hı. Neden ilk defa? Neden bu kadar süredir birlikteyiz? Abi sen telefon Martin'e.
Kışın bir sıkıntı. Ferdi abi kışın telefon ısınmıyor senin değil mi?
Bot değil bu arada, kastı.
No.
Abi fazladan dürbünü olan var mı ya? Lazerle holograf dışında.
İnan sıfır dürbün.
Adam var önümde.
Benim sadece bir holom.
Oy M7'si var lan.
Ferdi abiye desteğe gidin.
Aa Ferdi abi. Yüksek gel arabaya. Dur bekle. Aha bot.
Düşman görüldü.
Malik, botları Ferdi abiye sal tamam mı?
Ha tamam abi.
Malik arabayı alıp...
Marked a location.
Abi geliyorum. Malik. Tamam. Yaklaştım 80 metre var.
Ferdi abi.
Geldim geldim abi.
Abi bekleyin, biz araç buluruz Azat abi. Ya da siz üçünüz gidin.
Ben Ferdi abi.
Abi gelin size bu şuradaki
Marked a
Abi.
buggy'yi alak ikili gezelim.
location.
Ezüse gel. Ezüse gel. Ezüse bin.
Tamam Esma bir dakika.
Marked a vehicle.
Adam var.
Gel Ferdi abi, benle sen gidelim.
Esma ona karışma.
Kafa mı atayım direkt? Oha. Sayım.
Watch out!
Abi soldaki hangarda adam yok.
Marked a location.
Gerçek mi? Ha gördüm. Abi can sıfır. Oynuyorum ben de oynuyorum.
Diyorum. Arkandayım abi.
Abi arkadaşlar var bekleyin. Sakin.
Marked a location.
Dedim abi. Baydım seni bayana aldım.
Marked a location.
Önümdeler. Aldım.
Bitti mi Malik hepsi?
Abi adam da evet. Abi adam kit basıyordu.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Al.
AKM değil, ben de aynı Uzi ile birini
Ben baydım. Ben bir tane
Awesome.
baydım.
adam direkt bitirdim. Canı azdı adamın.
Thanks.
Var var var. Adam var, adam var. Sis attı, sis attı.
Adam var. Azad abi önümde.
Marked a location.
Gel Azad abi bu taraftan gel. İki kişiler. Azad abi. Abi aldım.
Süpersin Malik.
Arkadaşını kurtarıyordu abi. Nasıl? Bir dakika silah lazerini ben bırakayım. Belki güzel bir şey vardır adamın. Aynen.
Malik sen güzel oynuyor musun? Helal olsun. Oy!
Aa, abi. Ezdi bekle. Abi bekle ben onu alacağım.
Ben sisledim önünüzü.
Güzel güzel. Yusuf abi şu arkaya
Info,
Attack the mark.
geçelim tamam mı? Abi el bombası atabilirler.
Abi ben aldım.
Koruyun.
info var mı?
Awesome.
Abi bir dakika ben şuradan info vereyim.
Thanks.
Hangar üstünün üstüne. Konteyner üstü gözükmüyor.
Ana o neydi?
Abi ben 4x almıştım bir tane yerde. Gel vereyim. Abi şimdi tek kişi ya.
Awesome.
Önü sisleye sisleye gitsek aslında.
Bekle. Bekle Malik.
Yağmur kıyameti koparttı.
Ne yapacağım?
Abi adam kaçıyor bu arada
Ayak sesi.
Nasıl olmuş abi?
4 kişi oldu.
Bak ben
Abi sis attı şuraya.
Someone has been here.
bu tek hoşuma gel.
Sis attı orayı sisledi.
Adam önümde.
Watch out!
Tam şurada. Aynen abi.
Geldim abi.
Allah'ım bırak yan bakına güvercin mesela.
Abi o kadar hızlı
Abi sus hele.
E bak ben de güvercin şey güle.
geçmiş mi ya?
Yana güvercin yana.
Bravo iki kere usi
Geldim abi.
Geldim abi.
baktı, kendine bakıyorsan kere baktı.
Kim olabilir?
Attack the mark.
Yanıma bakıyor.
O zaman sen gel bir defa o bak.
Diyeyim. Aa abi gördüm gördüm, kaçtı kaçtı.
Attack the mark.
Ve baktı.
Aldınız, helal olsun.
Ya yavruya nasıl bakıyor?
Yürüye bakalım.
Yavruya nasıl bakıyor?
Etrafından dolanayım dedim abi.
Ya bir sus.
Ama babası yemek ben ancak bir yemek aldım.
Anladım anladım ben o olayı da.
Hadi içeride yat.
Al abi.
Abi ben de üst seviye çantayı alamıyordum.
Taş toprağı
Awesome.
Gel abi.
atmadım ha.
Attım.
Ha pistir.
Yok ha. Öyle yumuşaktı. Yer sonra içine kattım. Sakladım bir yere. Biraz da sokak da.
O banyoyu kirletirse dayak yiyeceksin kere.
Abi kompu attım yere.
Ama bu adamın kuşuna kalk başı uçuyor. Ama belki bırak bana demiş.
Abi var ya şuraya geldim.
Falan.
Baktım sen geçiyorsun, şuradan
Attack the mark.
Biraz bugün baba konuş yapacak yağmur durdu gibi gidip yapıyoruz.
adam geçtim al. Ay.
Yani abi nasıl bu durum gidin ne yapalım?
Abi bak gördünüz mü? Beraber oynayınca hiç bir sıkıntı çıkmıyor.
Eto burası sıcak.
Abi alan içinde atalım ya.
Alana geçelim abi.
Biber burada burnu yandı.
Abi alan içinde atalım.
Ay telefon da yoktu burada. Ama sen telefon da yoktu burada.
Abi adam. Birisi de bot abi.
Botu Ferdi abiye salalım botları ya.
Ezcüse. Ezcüse vurdu. Abi Ezcüse aldı. Ben vallahi saldım, ben yoksa alırdım. Abi arkada bot.
Attack the mark.
Abi arkada bot.
Someone has been here.
Alır.
Kapıyı da kapatalım.
Şu öndeki dörtlü aracı alsak iyi olur. Abi bak geldi. Aldılar mı? Abi o adam o kadar girdi ölmedi ya, ben helal diyorum.
Marked a location.
Ben abi bayıldı diye bırakmıştım o adamı. 4x attım yere.
4 var bende.
Ben 2 niye aldık önüme? 6x aldım bir tane de.
Dörtlü araç alıp geliyorum.
3. Abi 6x versem ya da 3x de var da 6x mi 3x mi? Attım. Benim 3 hassasiyet.
Abi ya kusura bakmayın.
Oha. Benim 3 hassasiyetim güzel de o yüzden. Adam çıktı. Araç. Bize mekanı almışlar abi. Direkt direkt direkt. Ya Azat. <laughs> Kaçma kaçma kaçma.
Kaçamaz.
Rahat ol. Abi iki kişiler. Buradan biraz.
Azat abi. Hala yiyor harbi. Abi. Güzel. Evet evet. Ya Azat abi ya. Abi benim elim çok az ya. Tamam.
M4'ü abi M4'ü.
Bunda da M4 varmış. Çektim.
Aç. Araç fight'ı güzeldi abi. Bak bu şekilde bundan sonra <laughs> araçları ben alayım.
Abi bizim Ezgi abi geldi mi? Yok ya, gidip almamız lazım.
Abi geldim ya, ayarlarım gitti ya. Başka bir konumdan giriş yapıldı.
Nasıl yani?
Hesap yeğenimdeydi.
Abi lazım. Abi bir şey lazım mı?
Tamam abi yanınızdayım, geliyorum.
Benimki Muhammed abi. Azat abi.
Hı? Yo, yo, ben bilmeyeceğim.
Ben abi yo yo ben zaten dedim in aracın önünden. Ben Hüseyin abi alıp geliyorum.
Abi adam sıkıyor.
Aynen iyi yaptı. Adam tamam.
Aynen abi
Oy! Bir dakika.
Abi ben abi ben abi ben abi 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 abi.
Bitirme bitiriyor. İleride abi.
Watch out! Watch out!
İleride.
Ben görmüyorum.
Neyse, neyse bir şey olmaz yani.
Abi. Abi bana gelsenize.
Bu tarafta buradan sıktı.
Aklıma bir an şey geldi. Meklen'i Yusuf abinin önüne götürsem, yani Yusuf abinin önüne götürsem.
Çakal herif bitirme oyunu.
Sis attı. Sis buraya kim attı?
Sisi ben atmadım.
Ben de atmadım.
Gevşek pusmuş abi. Pusmuş abi.
Bunun içinde yok.
Aynen.
Abi ayak sesi.
Pis. Abi kitini bas, kitini bas, ben aracı alıyorum.
Oğlun mu abi?
Binin abi. Malik arabaya bin canım. Muhammed ismin değil mi? Pardon ben Malik diyorum da.
Evet. Abi ben olsun olsun Malik desen sıkıntı yok benim için. Abi sen araca bir desen yap da şey içinde. Lan, aa sizin şeye düştü. İşaret adamlar.
Alana geçelim desen yapacağız. Ay bu önümde miydi?
<laughs> Azad abi kuş bakışı görüyorsun.
Adam olabilir abi sizdeyiz.
Bizim işaret şeyine adamlar gelmiş olabilir. Kastı. Aynen dediğim gibi. Dediğim gibi. Mi?
Abi gel drop'unu al.
Abi sen al drop'u. MG var.
Awesome.
Gel abi 556 vereyim sana.
556 gel ben de vereyim abi.
40 tane verebilirim abi.
Abi ben
40 tane ben versem kırma.
60 tane attım. Abi şunda baya 556 var.
Watch out!
Şuraya da bıraktık.
Abi bak burada seviye çanta, 3 sırt çantası var.
Tamam. Geldim abi.
Marked a location.
Abi dur Azat abi sen sür. Abi bunlar sonradan gelen takımlar bu ya.
Abi hospital'dan da gelmiş olabilirler.
Ha aynen Azat abi doğru diyor.
Aynen.
Uy, bu da testi. Şey abi Azat abinin evet sessiz ya.
Abi sesi mükemmel ya.
Çok güzel.
Kadar pusan biri.
Hı. Abi şey ya ben aklıma bir an şey geldi. Yusuf abinin önüne McLaren'ı götürsem kurtarır mıyım diye. Tam tamam.
Spam araç abi.
Bakıyorum.
Spam araç. Spam araçlar daima abi haritanın E yönüne bakar.
Evet. Ben onu şeyden beri biliyorum.
Aynen.
Abi çok saçma bir şekilde. Bak bu da ya.
Dün akşamdan beri Hızlı ve Öfkeli izliyorum. <laughs> Kendimi şu an Dominic Toretto gibi hissediyorum.
<laughs> Aa, araba.
Araç
Abi ben burada. Tekrar abi.
itekliyor.
Hmm. Taşlarını patlatak bari.
Ya işte fight dedim böyle olur.
3x var abi bunda. Doğru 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 doğru. Ben aracı alıp geliyorum.
Muhammed araç. Ferdi abi araç fightlarım nasıl benim abi? Ya Dominic Toretto.
Azad abi.
Marked a
<laughs>
Aa bir dakika.
location.
Azad abi şoförcü olacak mı? Son anda PUBG'ye dönmüş.
Bir şey yok abi. SKS, UMP.
Bunlar şey ya.
Benzinimiz benzinimiz de yok bizim.
Sucular. Abi alana bak.
Abi bizim da alan çok az. Bizim bir yeri cover almamız lazım. Drop'ta ne var abi?
Abi oyun çok hızlı geçmedi mi?
Kask yelek yeniledim. He. MK var abi yakın temasta. <laughs> Affetmiyor. Rozo, Rozo alayım mı?
Yo yo. Rozon önünden geçebiliriz.
Rozo alayım mı? Tamam.
Marked a location.
Ha abi şu üçlü bina nasıl? Ha bak aynı yere.
Tamam. Ben aracı
Hasta abi ya. Ha dediğim gibi.
Siktir.
Abi gördüm. Bir kişiler. Oha.
Info, info.
Someone has been here.
Abi önde.
Mi? Tamam.
Abi bir şey diyeyim mi? Yukarıya çıkmamız lazım.
Yani onu diyecektim.
Aa, sağ olasın abi.
Bunlar hile mi? Beni görmeden direkt çıktığım duvara sıkıyorlar.
Abi keşke. Aa abi abi abi. Abi gel.
Konfig var ya. Bu kadar mesafeden ben 8x ile göremiyorum.
Oha abi bu arada sen dediğin gibi ha.
Saf hileler abi. Saf hileler. Sürme hilesinden tut konfiye kadar.
Oha abi bizim alana. Abi alan çok uzak ya. Azat abi gel.
Yapma ya.
Geldim Ferdi abi.
Hileler abi. Saf hileler.
Azat abi sen darla. Aynen abi.
Abi ben...
Arkadan çıkalım abi.
Aynen aynen.
Sisliyorum ben ortalığı.
Bunlar da hile değilse var ya, benim de adım Azat Keskin değil.
Hangara doğru kaçıyorum ben. Kaçtım hangara. Tamam abi ben alandayım. Oha oha.
Aynen aynen.
Kaçtalar. Buradan biraz. Yok bayıldım. Çok sıkıntı.
Abi hile değilse bunlar da benim adım Azat Keskin değil.
Siz
Bak o kadar eminim.
sisledim sizi. Sisledim sizi.
Marked a location.
Çok kafaya sıkıyorlar.
Awesome.
Abi ben alan dışından geliyorum yanına. Geldim.
Aynen aynen.
Aynen sekmeme. Değil mi? Abi, abi, abi bir dakika bekle.
Aynen abi.
Abi benim sesim bitti bu arada. Oy, AVM sıkıyor bana.
Hayır abi şey. Adam taştalarsa eğer ki gerçek. Bir dakika abi, hayır hayır hayır. Hayır. Abi o hız ne öyle ya?
Önümüzdeler abi. Önümüzdeler. Alan da onlarda çok kötü oldu.
Marked a location.
Aynen. Aynen.
Abi bunlar bana oynuyor ya.
Abi bizim alana yetişmemiz lazım. 120 metre. Sıkıntı. Çık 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 çık.
Abi alana girsek. Hayır hayır, çık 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 çık. Bayılmamam lazım, bayılmamam lazım, bayılmamam lazım. Abi gel gel, taşa gel.
Attack the mark.
Git dönün. Ya bekleyelim mi? Abi adrenalin basıyorum ben bir tane de. Şu anda sağdakiler bizi görmüyor değil mi? Aa abi bir dakika gördüm. Kim mi? Açtı adam. Hayır abi daha bak. Abi daha bak. Abi daha bak. Abi daha bak dedim ya. 556 var mı? Abi alana geçsek var ya o kadar şanslıyız ki.
Aynen.
Hayır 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 hayır. Adam gördüm, adam bekle. Kaçtı abi.
Attack the mark.
Alandayım ben bu arada.
Bana deniyor AVM it herif.
Bak sağda abi.
O ne?
Sağda tepede. Açıkta var.
Ferdi abi senin gelmen lazım. Alan sana çok vurur ha.
AVM'si var abi.
Ya önümüzdekiler de sıkıntı ya. <clears throat> Sıkıntı abi.
Someone has been here.
Azat abinin yanına git abi. Ha gördüm. Hayır o kadar. Azat abi 556 var mı?
Maalesef.
Gördüm. Abi şurada bir şey oynadı lan. Hayır. Tek sen ha işte ben de diyecektim orada bir şey oynadı da.
Aa, çok iyi.
Abi hadi. Lan. Aldım abi.
Helal. Süpersiniz abi.
Bana 556 lazım.
Malik.
Çok güzel. Bekle, ayak sesi var. Orada. Abi aşağıda. İki. Önümde de var. Abi önümde. İki kişi.
Watch out!
Adam burada.
Aldım.
Oh.
Oy.
Bu ya işte bu.
Turnuva gibi maç.
We're the best.
Abi çok iyi maç değil mi? Abi sana bir şey diyeyim mi? M7 ile Azat abi bayılttı diye adama bir 7 6x sprey atmışım. Hiç de çekmeden.
Ya harbiden adam harbiden.